Asist Analiz ekranlarında Galatasaray Gündemi programıyla bu haftada karşınızdayız. Stüdyo konuğum Milliyet Gazetesi Galatasaray muhabiri Nevzat Dindar. Sarı Kırmızıları değerlendireceğiz birlikte. Hoş geldin Nevzat.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim ve bayağı soğuk.
Çok soğuk hava.
Yani kışın bu kadar üşümedik.
Evet. E, bugün zaten hem çok yağmur yağacak dediler, bir de e, ekstradan Poyraz da varmış.
Evet, yani inanılmaz soğuk.
O yüzden dikkat etmek lazım.
Kesinlikle öyle.
E, Nevzat, Galatasaray'ı konuşacağız. E, uzun uzun konuşacağız. Çünkü iki haftadır zaten puan kaybı söz konusu Galatasaray'da. Bir de üstüne e, Belhanda'nın sözleşmesi feshedildi. Bu konuyu ayrıntılı bir konuşmak istiyorum seninle. Şu anda Florya'da durum nasıl? Belhanda'nın sözleşmesinin feshedilmesinin yankıları nasıl? Onunla başlayalım, ayrıntılara geçelim.
Sürpriz oldu. Bu kadarını kimse beklemiyordu. Yani bir şeyler bekleniyordu, bir şeyler not edilmişti. Gün gün Belhanda'nın yaptıkları bir kenara yazılmış. Tamam ama yani bu bardağı taşıran son damla yönetime, başkana göre. Açıkçası bu kadarı beklenmiyordu. Yani bu ayrılık en azından şu dönemde bir devre arası olur, bir transfer dönemi olur, yaz dönemi olur.
Hı hı.
Yaparsınız ama şampiyonluğa giderken sürpriz oldu ki pazar günü Demir Grup Sivasspor maçı sonrası bu açıklamaları yaptı. Belhanda eminim ki bu açıklamaları yaparken gelişigüzel kafasına göre konuşmamıştır. Herhalde bir takım iletişimcilerden ya da kulüp personelinden de destek ya da yardım almıştır. Yani kendi kişisel te- görüşlerini sadece aktarmamıştır diye düşünüyorum. Bu bir iki. Şimdi pazar günü bu açıklamayı yaptı. Bu açıklamanın aynısı olmasa da maç sonunda zaten Babel'in de zeminle ilgili şikayeti vardı.
Evet.
Fatih Hoca'nın zaten sürekli zeminle ilgili şikayetlerini dile getiriyor.
Bu konuyla alakalı Mustafa Cengiz'in de açıklaması oldu.
Ve hı hı, o gönderme yaptı.
Zeminle alakalı.
Yani zemini bahane olmasın gibilerinden mi gönderme yaptı?
Hı hı.
Biz iyi zeminde de kaybettik dedi. Aslında orada da çaktır Florya yönetimine bir gönderme vardı, açık söyleyelim.
Hı hı.
Pazar günü sansür denen bu açıklama ki pazar günü hemen sıcağı sıcağına zaten sosyal medyada tartışıldı.
Evet.
Televizyonlarda da konuşuldu. Ben hani Belhanda'nın ne demek istediğini anlamak için yetmiş iki saat geçmesine gerek yoktu. Zaten Belhanda ne demek istediğini o an anlaşıldı. Ama bunun için yeminli tercüman falan işte tutmaya, ekstra işte masraf yapmaya falan gerek yok. Çünkü adamın ne demek istediğini herkes anladı. Ne de, nasıl bir göndermede bulunduğunu. Belli ki bir trafik yaşanmış. Mustafa Cengiz, profesyoneller, hukukçular, işte sözleşmeyi feshetmek, bunun olası sonuçları üzerinde çok ciddi bir çalışma yapmışlar. Artı para cezası üç yüz otuz beş bin euro, yüzde on para cezası kesilmiş.
Hı hı.
Belhanda'nın yaptıkları gün be gün not edilmişti. Trabzonspor maçın deplasmanında bir taraftara varan işte davası.
Ağır küfürler. Evet.
Yine Real Madrid maçında taraftara edilen küfür ya da sonrasında işte kulübe ihtarname göndermesi ve son olarak yaşanan yönetime, yöneticilere hedef gösteren açıklaması. Bütün bunlar böyle gün gün not edilmiş. Belli ki Galatasaray Kulübü profesyonelleri iyi çalışmışlar. Onlar dersini iyi çalışmış. Şimdi işin Florya tarafı ise şöyle.
Hemen oraya geçmeden şunu merak ediyorum. Yani senin demeye çalıştığın şey şu mu? Bu durum bahane edildi bir şekilde.
Evet.
Belhanda zaten göster- gönderilmek isteniyordu. E, tam da böyle bir ortam yakalanınca.
Fırsat kollamak. Yani buna da resmen fırsat kollamak.
Hı hı.
Açıkçası Belhanda da buna zemin hazırladı. Belhanda'nın açıklaması.
Hı hı.
Şimdi Belhanda açıklamaları kimi? Şimdi ben spor otoritelerine de bakıyorum. Büyüklerimizin yorumlarına da bakıyorum. Çalıştığı iş yerinde çalı işte patronu nasıl eleştirebilir, olması gerekeni yapmıştır falan filan.
Hı hı.
Ben mesela tam tersini düşünüyorum. Ben bugün katıldığım yayında da bunu söyledim. Yani niye eleştirmesin bir insan çalıştığı iş yerinde? Burası sonuçta şey değil ki, fabrikada olsa, velev ki siyasi parti de olsa, fabrikada olsa bence bir çalışan, bir işçi eleştirebilmeli. Yani kötü yemekler kötüyse yemekleri eleştirebilmeliyim ben.
Hı hı.
Ben eleştirebilmeliyim ya da ne bileyim sıvı sabun kötüyse bilmem neyse, iyi temizlik yapılmıyorsa ben bunları eleştirebilmeliyim.
Üslup belki. Üslup önemli nokta olabilir burada.
Ya ne adamın üslubunda ne var ya? Şey mi?
Ee, şöyle ya şunu dediği için.
Faslı futbolcudan iyi gramer, Fransızca falan yani hakim olmasını bekleyemezsiniz. Zaten kendi ölçeğinde yöneticiler Twitter'da, Instagram'da doğru söyledi. İlk defa doğru söyledi. Bu yüzden de adamı kovuyorsunuz. E doğru söylüyor. Ya ben çok yadırgadım. Galatasaray gibi demokratik ki burası bir spor kulübü. Farklı siyasi görüşlerde ya da farklı düşünce yapılarında, hayat görüşlerinde, yaşam tarzına sahip binlerce genel kurul üyesinin bulunduğu bir ortamda siz bu eleştiriyi kaldıramıyorsunuz ve adamın sözleşmesini feshediyorsunuz. Ben açıkçası benim insani değerlerime çok aykırı. Ben olamam da hani bir gün patron falan olsam ben eleştiriye açık ol- olurum yani.
Peki o zaman şöyle düşünelim. Bu eleştiriyi Belhanda değil de başka bir oyuncu yapmış olsaydı aynı tepki gösterilir miydi?
Yani açıkçası eğer bir açık kullanıyorsa e bugün Falcao'nun yaptıkları, Falcao oynamadı, işte sekiz milyon euro yıllık maliyeti var. E, Falcao'nun yaptıklarını da gün gün not edin. Sözleşmesini hadi onunkini de feshedin. Cagney'in yaptıkları çok mu şey? Belhanda bir kere benim için evet, Belhanda çok tartışılan bir oyuncu. Bu oyunculuğunu, performansını, şusunu busunu tartışabiliriz ama Belhanda hiçbir zaman görevden kaçmadı. Belhanda kırık çeneyle çıkıp oynadı. Ama her şeyden önemlisi Teknik kadronun şampiyonluğa giderken siz ayağına kurşun sıkıyorsunuz. Yani siz olmaması, yapılmaması gereken, yani teknik kadronun Fatih Terim'in onayı olmadan böyle bir karar alıyorsunuz. Bence tartışması gereken nokta bu. Bugün ben de bir anket düzenledim Twitter hesabımda.
Şimdi Fatih Terim'in... Hı hı.
Belhanda kararını doğru buluyor musunuz? yüzde elli elli.
Evet, taraftarlar ikiye bölünmüş durumda.
İkiye bölmüş. Yani bu menemen soğanlı mı soğansız mı?
<laughs>
Ben soğanlıyı tercih ederim.
Ben soğansız tercih ederim tabii ki.
Yok. Sen soğansız. Bak işte orada da ikiye bölündük.
Menemen soğansız olur. Neyse devam edelim. <laughs>
Ciddi misin sen ya?
Ciddiyim, çok ciddiyim. Menemen soğansız olur. Soğan tadını bastırır, hiç olmaz o.
Eminsin ya.
Çok eminim.
Ben de soğanlı tercih ediyorum. Yani bu böyle bir tartışma.
Tartışmasız.
E, Belhanda kararını yüzde elli halk evet doğru diyor, yüzde elli hayır diyor.
Evet, çok gerçekten öyle.
Ben de menemen aklıma geldi dedim. O tartışma gibi yani bu da.
Şimdi biraz önce Fatih Terim'in onayı olmadan dedin. Oraya bir girelim Nevzat. Fatih Terim'in onayı var mıydı yok muydu? Sen olmadığını söylüyorsun. Şimdi şöyle bir şey.
İstihbaratı vereyim. İstihbaratı vereyim.
Tabii ki hemen e, verebilirsin.
Hı hı.
Sadece şu doğru mu? Bu durumu Fatih Terim antrenman sırasında mı öğreniyor?
Hayır hayır. Fatih Terim bir gün önce haberi alıyor akşam saatlerinde.
Tamam.
Belhanda apar topar sosyal medyadan yirmi üç altı ya da işte yirmi üç sularında bir özür mesajı yayınlanıyor.
Özür dile diyor Fatih Terim ona.
Evet, Fatih Terim ya da kulüp personeli olacakları haber aldıkları için önlem amaçlı, yani belli ki oyuncu kadro dışı kalacak, feshedilecek sözleşmesi.
Hı hı. Hı hı. Evet, evet.
E, o zaman hemen bir özür mesajıyla tatlıya bağlayalım diyorlar ama Mustafa Cengiz'in kendi kararı, yani başkan gözünün yaşına bakmıyor. Bu ceza Florya'ya göre aslında bir kadro dışı ya da para cezasıyla geçiştirilebilecek bir mevzu iken bir anda böyle Florya'da bomba etkisi yaratacak bir duruma bürünüyor.
Hı hı.
Zaten ertesi gün, yani dün çarşamba sabahı yapılan antrenmanda Belhanda artık Galatasaray oyuncusu olmadığını biliyor ama hani o tebligat kendisine yapılmadığı için, henüz kapı açıklaması olmadığı için ki daha sonraki saatlerde oldu.
Hı hı. Hı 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 hı.
Belhanda antrenmana çıktı, şok etkisi e, yaratıyor. Yani hem Florya'da oyuncu şaşkınlık yaşıyor. Yani ne oldu?
Böyle bir şey nasıl olabilir diye.
Evet evet çok büyük şaşkınlık yaşıyor. Şaşkınlığını gizleyemiyor. Ben açıkçası Belhanda'da yaşanan bu sıkıntının, bu ayrılığın takım içerisinde de bir huzursuzluğa yol açacağını düşünüyorum. Yani takım arkadaşları etkilenir. Çünkü normalde bak ben sana bir şey söyleyeyim mi Neslihan?
Ki etkilenmişler zaten. Hı hı.
Bir iş yerinde mesela çalışıyorsun. Sen de Milliyet'te, Milliyet bünyesinde de çalıştın. Başka alanlarda da çalışmışsındır mutlaka. Bir yerde bir karar alınıyorsa mutlaka diğer kişiler de biraz motive olurlar. Bir şok etkisi yaratır. Bir patronun kalkıp ya da müdürün serden. Patron lafını da sevmiyorum bu arada. Ya hiç bana göre bir laf değil yani. Hakikaten sevmiyorum. Yani benim ölçeğimde Yani yol arkadaşı, işte bir üst ast, yönetici.
Hı hı. Yönetici.
Yani budur. Böyle olmalı yani bu kadar abartmamalıyız ya. Bu kadar kendimizi olduğumuzdan farklı anlamlar yüklememeliyiz hayatta. Ee, acaba yani bir Mayıs olsaydı mesela bugün onu düşündüm gereken. bir Mayıs'ta olsaydı Belhanda işçi bayramında Belhanda sözleşmesini feshedecek miydiniz yani? E, zaten Türkiye'de insanların farklı farklı sorunları var. Yok işte kadına şiddet, yok ne bileyim çalışanların yaşadığı problemler, işçilerin yaşadığı problemler. Hiç kimse sesini çıkaramayacak mı ya? Kimse isyan edemeyecek mi? Hep yukarıdan bize dikte edilen işte ne bileyim emirler ya da işte ne kurallar neyse onlara uymak zorunda mıyız? Hayır böyle değil diyemeyecek miyiz? Belhanda'nın ben o aykırı yönü açıkçası o isyankarlığı hoşuma gidiyor. Saha içerisinde bazen gamsız, bazen vurdum duymaz gibi gözüküyordu ama Galatasaray faydalı olan bir oyuncuydu. dört, dört kupası var yani.
Şimdi Nevzat, bunu e, kendi ailenin içinde, yani bu camianın içinde halletsen ve bu şikayetini dile getirsen bir şekilde, o zaman belki eleştiriye açık olabilir bu yöneticilerde, ama bir anda kamuoyuna karşı böyle bir açıklama belki de e, durumu bu hale getirdi.
Neslihan, e, şeye gelene kadar, Belhanda'ya gelene kadar biz ne açıklamalar, ne krizler, ne kaoslar gördük.
Tabii orası başka.
Bunlar böyle tek tek arada bir madde arayıp iş yerinde çalışanı kovmak için böyle şeyler vardır insan kaynaklarında. Onlar gibi hareket etmemelisin. Eğer öyle hareket etsen zaten Galatasaray'da e, çoğu kişi görevden olurdu, işinden olurdu. Ha şey demek istiyorum. Siz böyle bir karar alıyorsanız bunun sonuçlarını çok iyi düşünmeniz lazım. Yani şimdi bir tarafta mesela dedim ya hani bir şok etkisi yaratır. İnsanlar kendilerine gelir, kendilerine çeki düzen verirler. Şimdi mesela Fenerbahçe Trabzon maçı öncesi Caner bir hareket yaptı. Trabzon maçı öncesi işte şu kadrosu kaldı.
Hı hı. Kadro dışı kaldı.
Takım bir anda kendine geldi. Bu böyle bir karar değil. Bu tam aksine takımı bence olumsuz etkileyecek bir karar.
Ya tamamen demotive olan bir takım var şu anda ortada.
Onu söyleyeyim. Kesinlikle. Kesinlikle öyle.
Ki zaten Arda ve Muslera özellikle bu haberi duyduktan sonra çok sinirlenmişler, çok da üzülmüşler. Donk da bu isimlerden bir tanesi.
Ha, üzülmeyen.
Ciddi anlamda bir şok etkisi yaratmış dediğin gibi Galatasaray'da bu durum.
Evet.
Şimdi önümüzdeki hafta, yani daha doğrusu bu hafta önemli bir karşılaşma.
Kesinlikle öyle.
Heskablo Kayserispor'la karşılaşacak Galatasaray ve iki haftadır kritik puan kayıpları yapıyor.
Evet.
Ki diğer takımlara bakarsak daha kolay bir fikstürü vardı ki sekiz maçlık bir galibiyet serisi vardı. Onun üzerine bu puan kayıpları zaten moralleri bozmuştu. Bir de üzerine Belhanda olayı. Şimdi nasıl toparlanacak ve bu maça nasıl çıkacak sence Galatasaray?
Yani burada Fatih Terim, bence Fatih Terim'in psikolojisi önemli. Fatih Hoca bir kere çok olumsuz etkilendi, onu söyleyelim.
Hı hı.
Galatasaray'da oyuncuları belki hani kamçılar mı? Açıkçası ben oyuncuların keyfinin kaçtığını duydum, öğrendim.
Ama hırs yapıp bir mesaj da vermek isteyebilirler mi? Bunu Fatih Hoca'nın o şeyine, liderliğine bağlı. Fatih Hoca kolay kolay pes eden, vazgeçen bir teknik direktör de değil. Ama yani birçok şey yaşadı. Yani bu olayı acaba na-, yani nasıl gör-, göreceksiniz, nasıl okuyacaksınız? Fatih Terim'le yönetim arasında, başkan arasında fikir ayrılıkları, işte farklı eğilimler, perspektif, yaklaşımlar oldu.
Hı hı.
Ama yani bu başka bir kriz. Yani bu krizi şöyle mi okumak ya da okunabilir mi acaba? Yani imama kızıp caminin önündeki dilenciyi kovmak. Yani düşünsenize, caminin önündeki dilenci ne suçu var ya? Yani caminin önünde di-, di-, dilenciler olur, bilmem ne olur işte. Yani para isteyen kişiler olur. İmama kızıyorsun, dilenciyi kovuyorsun. Nasıl iş? Nasıl iş yani? Anlaşılabilir bir iş değil. Hakikaten ben ya duygusal bakıyorum. Çünkü Galatasaray'ın kırılma yılları, Galatasaray çok büyük badireler atlatmış yepyeni bir takım olmuştu.
Evet.
O yepyeni takımda böyle bir aykırı adam geldi ve Galatasaray tarihinde işte önemli izler bıraktı diye düşünüyorum. Ama böyle bir ayrılık, hani, e, Belhanda'nın aslında Galatasaray'daki kariyerine, Galatasaray'daki o tartışılan Belhanda'nın aslında yakışan da bir son. Yani bu kadar hep tartışıldı, hep olayların içerisinde oldu. Yani böyle farklı farklı duygular var.
Başka türlü gitmesi olmazdı diyorsun.
Ee, nasıl toparlayacak? Kayseri deplasmanında açıkçası şunu gördük. Bir kere Sivas öncesinde Ankaragücü maçları Galatasaray'ın kağıt üzerinde ağır favori olduğu maçlardı. Evet, Galatasaray düşündüğü, öngördüğü puanları alamadı. Yani o kolay fikstürde beşte beş, e, totalde on, on iki neyse yapılabilecek bir seri gerçekleşmedi, bozuldu.
Hı hı. Hı hı.
Açıkçası Galatasaray'ın biraz kredisinin olduğunu düşünüyorum ben. Yani evet, bu çok moral bozdu, can sıktı.
Hı.
Üst üste geldi her şey. Sivas maçında o son dakika tarihi karambolde gol çıksa bugün ne Belhanda olayı yaşanmıştı, ne Belhanda böyle bir açıklamada bulunmuştu. Hiçbir şey yaşanmamıştı.
Olmaz mıydı diyorsun.
Hiçbir şey olmazdı.
Hı hı.
Yani o son dakika
E zaten öyle bir açıklama yapmazdı Belhanda herhalde.
yani yine de zeminle ilgili dokundururdu belki ama e, galibiyet üzerine olmazdı.
Hı hı.
Dolayısıyla Galatasaray o zor periyotta aslında öngörülenden daha fazla puan kazandı. Şansının da yardımıyla.
Hı.
Biraz o kredisinin olduğunu, puan kaybı kredisinin olduğunu avantaj getirdi ben sadece düşünüyorum. Hala yarışın tam göbeğinde, merkezinde.
Hı hı. İçinde tabii Fenerbahçe ile aynı puanda şu anda.
Beşiktaş da zor maçlar oynayacak, Fenerbahçe de oynayacak ama Galatasaray burada artık Fatih Terim'in psikolojisi, oyuncuların psikolojisi şeyin önüne geçti. Yani takımın alacağı sonuçların, fikstürün, her şeyin önüne geçti.
Hı hı.
Galatasaray motive olacak mı? Ya da bir kırılma yaşanacak mı? Bu olay Galatasaray'ı tamamen olayın dışına mı itecek? Bunu göreceğiz.
Nevzat, şunu da sormak istiyorum. Fatih Terim'in istifa etme durumu olacak mı? Bu da çünkü çok konuşulan bir konu oldu. Belhanda'nın ayrılışı konusunda Fatih Terim'den hiçbir şekilde onay alınmadığı için böyle bir durum yaşanabilir mi?
İstifa etmez Fatih Terim. Ee, yalnız çok büyük bir baskı var başkan olması noktasında. Çeşitli farklı e, kesimlerden Galatasaray içerisinde önemli kişilerin hocaya büyük bir baskısı var. Fatih Terim başkan olsun. E, hocam gel başkan ol. Gel artık e, vaktidir başkan ol diye. Ben hocanın kararını bilmiyorum. Ama teknik direktörlük konusunda hala istekli arzulu olduğunu biliyorum sadece. Başkanlık konusu kolay kolay olabilecek bir şey değil ama şartlar oluşursa ne bileyim tek adaylı bir formül üzerinde Galatasaray camiası, Galatasaray ailesi kenetlenirse, Fatih Terim'in kapısı çalınırsa bence bu düşünebilir. İstifa konusunda ise
Aslında kesin net kararını söylemişti Fatih Terim bununla alakalı.
kesin kararı şey yapamıyorsun.
Değil diyorsun. Hı hı.
Çünkü şartların oluşması, tek adaylı bir seçim olması, bütün camianın destek vermesi, yani hocaya bu yönde ciddi bir talep var, baskı var.
Fark edebilir tabii. Baskı var. Hı hı.
İstifa konusunda ise hoca istifa etmez. Yani niye istifa etsin? Çünkü zaten görev süresi iki ay sonra bitecek bir yönetim var.
Evet.
Ama birilerinin hayali Fatih Terim'in görevine son vermekse onun için de bence çok büyük bir risk olur. Fatih Terim'i görevinden eden, görevine son veren kişi olmak Belhanda ile kıyaslanmaz. O Belhanda'da Belhanda'da az önce bir şey söyledim. Yani menemen örneğini verdim. Toplumun yarısı seviyor, sevmiyor. Belhanda daha fazla sevmeyeni de vardı açıkçası. Ben az seven <laughs> kişilerdenim.
Tabii.
Fatih Terim'de durum farklı olur. Bu menemen tartışması gibi olmaz ya da Belhanda olayı gibi olmaz. Yönetim Belhanda'nın bazen antipatik, bazen aykırı gelen, taraftarın hoşuna gitmeyen, performansla son maçta iyi olmayan bir oyuncunun sözleşmesini feshetmek ki o oyuncu ilk geldiği günden beri tartışılan, on numarası hep sorgulanan bir oyuncuydu. Fatih Terim Galatasaray'ın efsanesidir. Yaşayan en büyük efsanesidir. Fatih Terim'i yollayan, görevine son veren başkan olmak ve bu kararı almak kolay bir karar değil.
Kolay değil diyorsun. Hı hı. Ee, Nevzat, peki birazcık teknik ve taktiksel açıdan konuşalım Kayserispor karşılaşmasını.
Fatih Terim de istifa etmez bunu. Net, net. Hı hı.
Çünkü e, normalde aslında sezonun geneline baktığımızda Galatasaray kalesinde çok da fazla gol gören bir takım değilken son iki haftadır kalesinde dört gol gördü. E, aslında belirli bölgelerde de ciddi sıkıntılar yaşanıyor. Bu iki maçı da göz önünde bulundurarak farklı bir kadroya, e, kadro değişikliğine gidebilir mi Fatih Terim?
Gider, gitmeli de bu yönde bir takım bilgiler de var. Zaten savunmada Donk yok. Donk'un yerinde Luyindama olacak.
Hı hı.
Lines felaketti. Ee, bir daha Lines'in melek yüzüne melek yüzüne aldanılmaz yani.
Forma giyemeyecek. <laughs>
Yok, kötü. Lines kötü.
Evet.
Yedlin'e döner hoca. Saracchi döndü zaten. Muslera. O kurgu öyle. Yani Donk yerine Donk'un yerine Luyindama artı Yedlin.
Hı hı. Evet zaten. Hı hı.
Taylan yine döndü. Orta alanda ben Feghouli'nin de artık yavaş yavaş hazır olduğunu düşünüyorum. Hoca da Kayseri maçında oynatacaktır.
Hı hı.
Emre Kılınç'a da döneceğini, oynatacağını düşünüyorum. Son maçta gerçi şans vermedi ama Emre Kılınç gerçi özellikle Ankaragücü maçında kaçırdığı pozisyon vardı. O maç, yani o pozisyon sonrası belki hoca cezalandırdı ya da şans vermedi.
Hı hı.
Gedson Fernandes niye oynuyor? Şöyle diyelim. Ya sonuçta on beş, on beş maçlarına bir oyuncu almazsınız. Devre arasında bu oyuncuyu aldıysanız şans vermek, oynatmak için aldınız. Yani alıp oynatmamak da bence tartışılabilecek bir şey ama Gedson Fernandes'in performansı sorgulanıyor. O yüzden Gedson Fernandes'le ilgili bunu söyleme ihtiyacı hissettim.
Evet.
Ayrıca Fatih Hoca ile Rui Costa arasında Gedson Fernandes transferi kolay bir transfer değildi. Bir hatır gönül ilişkisi çerçevesinde Galatasaray bu imkansız zor gibi gözüken transferi yaptım.
Hı hı.
Gedson bu anlamda biraz daha torpilli. Yani Rui Costa'dan torpilli geldi <laughs> kulüpte açıkçası onu getirmek kolay değildi. Dolayısıyla Feghouli, Gedson, Emre Kılınç, artık o Gedson yerine Belhanda şeyi ortadan kalktı çünkü.
Evet. Artık öyle bir alternatif yok.
Hocanın elinde Ha, Belhanda alternatifin kaybolması da büyük bir dezavantaj.
Hı hı.
Solda Onyekuru'nun artık bir uyarılması, uyarılması gerektiğini düşünüyorum.
Çıkış yapması gerekiyor. Evet.
Hoca da Onyekuru'dan e, bu iniş çıkış performansından rahatsız. Arda'ya döner diye düşünüyorum. Yani Onyekuru bu maçta belki bir hamle oyuncusu olur.
Hı hı.
Tabii biz şu an Perşembe. Perşembe günü yapıyoruz bu yayını.
Evet. Hı hı.
E, maçı daha var ama genel beklenti Arda'nın oynaması yönünde. En uçta da Mustafa Muhammed. Ha, bu ilk akla gelen formül. Diğer tarafta da Falcao ile Muhammed'i aynı anda sahaya sürme gibi bir ha, gibi bir düşünce var.
dört dört iki. Hı hı.
Bu çok kolay uygulanacak bir şey değil.
Değil.
Ama eldeki <clears throat> mevcut imkanlar çerçevesinde Fatih Hoca takıma bir müdahalede bulunabilir. Bu durumda ne yaparsınız?
Bu arada bunda Falcao'nun tabii Sivasspor maçındaki performansı da evet önem taşıyor.
Harika performans, evet. Harika performans.
Hı hı.
Kesinlikle öyle. Bence dört dört ikiden ziyade hoca dört işte dört iki üç bir ya da dört bir dört bir formasyonu ki dört bir dört bir de tercih ediyor.
Hı hı.
Eğer onu tercih ederse de, eğer ikisini beraber oynatmak, aynı anda sahaya sürmek diyelim.
Hı hı. Hı hı.
O zaman Mustafa Muhammed'in kanat forvet oynama özelliğini kullanacak. Yani Mustafa Muhammed çünkü Larin'in Beşiktaş'ta oynadığı gibi bir yardımcı forvet.
Hı hı. Hı hı.
Kanat, çünkü Onyekuru'dan istediğinizi alamıyorsunuz.
Evet.
Onyekuru bir dinlendirilmesinin, bir kenara çekilmesinin zamanı geldi gibi. Hoca bunu da deneyecek ama dediğim gibi yani şu an beklemek lazım. Ama Fatih Hoca'nın birçok forveti aynı anda hücum oyuncusunu oynatmak gibi bir alışkanlığı da vardır. Bu eldeki malzemeyle kesinlikle ilişkili bir durum.
Toparlayacak mı Galatasaray sence?
Bence toparlar çünkü kazanınca Fatih Terim daha güçlü olacaktır.
Hı hı.
Fatih Terim de birilerine fırsat vermeyecektir. Tartışılmayacaktır. Çünkü takımın kaybetmesi zamanla farklı tartışmaları beraberinde getirir. Yani iyi malzeme, iyi kadro, o zaman başarısız teknik direktör tartışması göreceğiz.
Hı
Fatih Terim'in ona fırsat vereceğini, psikolojisinin bozulacağını sanmıyorum ben. Yani hoca tekrar toparlar. Hoca zaten kesinlikle, kesinlikle.
Altından kalkar diyorsun Fatih Terim. Peki Nevzat, çok teşekkür ederim. Var mı eklemek istediğin bir şey?
Rica ederim. Teşekkürler.
Ben de teşekkür ederim tekrardan. Nevzat Dindar'la Galatasaray gündeminin bu haftada sonuna geldik. Haftaya karşınızda olacağız. Görüşmek üzere.